Aleykümselam Yunus abi. Eyvallah abi. Abiler bismillah dedik. Ufaktan şöyle bir standı göstereyim size. Abi daha yeni açıyor herkes. Şöyle biletlerim hazır. Gelmek isteyen beni arasın. Kapıda vereceğim biletleri. Tanesi 200 liraymış normalde. Sizin için çöktüm bunlara. Şöyle göstereyim ufaktan. Şöyle çakılarımızı buraya koyduk. Burası biraz karışık reyon. Aleykümselam Mustafa abi. Şöyle. Babalar burada. Abla şu an yok burada onlardan. Aha. Şöyle. Şunları taktikaller. Bunlar şöyle yapıştırmalı. Bıçağın namlusu görünmüyor. Ayna parlaklığı olduğundan perdahtan sapı görünüyor sadece. <laughs> Abiler size şöyle fuarı gezdireyim geleyim ben. Mustafa abi ben şöyle dolaşıp geliyorum bir dakika. Sen abi sat bıçakları.
Abi fuar fuar gezmenin şu Dubai'de aldığımız ödülümüz. Şimdi bir fuar demek 3 gündür yollardayız. 4 günde burada kalacağız. Bunlar emek. Bu verilen emeklerin karşılığını böyle birileri görüyor, bizi davet ediyor. Allah razı olsun. Nasıl abi şöyle genel stadın durumu? Baktığınız zaman şöyle açıdan göstereyim.